Ben gideyim.
Hayatım.
Merhaba sevgili dostlar, merhaba arkadaşlar, canlar, nasılsınız?
Kızmadım tabii ki.
Evet, bakın arkadaşlar, burada kim varmış?
Kızmamalısın sonuçta. Ben tahmin ediyordum böyle şeyler yaşayacağımızı.
Şu anda çişini yapıyor ya da kakasını yapıyor arkadaşlar.
Seni seviyorum.
Ee, ailemize yeni bir üye katıldı. <clears throat> Pardon, sesim gıcık yaptı. Arkadaşlar, ailemize yeni bir üye katıldı. Ee, Bugün aldım arkadaşlar. Yani bedava. Normalde e, gazetede görmüştüm. Bundan önceki bir videomda zaten anlattım arkadaşlar. E, çok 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 ucuz bir fiyata koymuş. E, genç bir bayandı. Yeni bir bebeği olmuş. O onun için yani evde hayvan beslemek istemediğini söyledi. Her şeyiyle birlikte, kafesiyle ve oyuncaklarıyla, yani her şeyle birlikte verdi ve para istemedi. Ben parayı uzattım, almadı arkadaşlar. Yani gerçekten sağ olsun, teşekkür ediyorum kendisine.
Diktirecektik.
Evet.
Unuttuk değil mi?
Adı Moni. Moni. Kızım merhaba. Türkçe'ye alıştıracağım. <laughs> bir, bir buçuk yaşında arkadaşlar. Bir buçuk yıllıkmış. Ee, sanırım Danimarka'da çok zaten anladığını pek sanmıyorum ama çünkü aldığım kişi de e, Polendi, yani Polonyalıydı.
Yavrularım.
E, Danimarkacası bayağı bir aksanı hem çok düşüktü, çok da bilmiyordu açıkçası. Neyse, sanırım o da Polence konuşuyordu Moni ile. İsmini sordum. Moni, değil mi Monicik? Ben de Moni ile devam etmek istiyorum. Benim bundan birkaç yıl önce vardı arkadaşlar. Aynı bu şekilde ama biraz daha şişmandı, büyüktü. Ee, adı Şımarık'tı. Ondan sonra aradan birkaç, bir yıl, iki yıl sonra tekrar başka bir tavşan almıştı oğluma babası. Ee, onu ben pek sevmemiştim açıkçası. Kır tavşanına benziyordu. Bunlar mesela evcil arkadaşlar. Ee, benim şımarığımın huyunu değiştirdi o gelen tavşan. Ee, ikisini aynı kafeste tutuyordum. Ee, son gelen benim şımarık bayağı bir sessizdi. Adı gibi şımarık değildi aslında. Her neyse. Son gelen bayağı bir e, değişik çıktı arkadaşlar. Yabani çıktı. Benim tavşanıma sürekli kafasına vuruyordu ve kafasının üst tarafını kelleştirmişti. Ben, ve e, kötü huylar edinmeye başladı benim tavşanda. Sevmedim. Soğudum yani. Ondan sonra ikisini de arkadaşlar e, bıraktım. E, valla nereye bıraktım? Çok uzak yerlere. Bir e, diğerini son gelenin babasının aldığını e, valla onu şeye bıraktım öyle. E, Boş bir araziye bıraktım. Sanırım o ev tavşanı değildi zaten. Ee, ve benim şımarığımı da yani hani zengin bir e, villa gördüm arkadaşlar. Güzel. Valla onun bahçesine bıraktım. Eminim, yüzde yüz eminim ona bakmışlardır, almışlardır içeri. Oraya bıraktım ama ben bıraktığımda bana böyle bakıyordu. Hatta resimleri de var. İlerleyen videolarda da atarım, bahsederim tekrardan. Yani birkaç yıl sonra, üç beş yıl sonra şimdi yeni bir e, arkadaşımız geldi. Değil mi? Bu da çok şeker, küçük, tatlı, bir buçuk yaşında dediğim gibi. E, oyuncakları da var arkadaşlar. Bu yalancı havucu. Evet. Ve topu. Oy, çok tatlı. Ben benimkini attığım zaman kafesinde yine her şeyini atmıştım. Bu kafesiyle falan birlikte verdi sağ olsun bayan. Bakın burası da küçük kulübesi, evi. Minik bir de halısı var arkadaşlar. Üstüne çıkıyor, orada da oturuyor arada bir. Şu anda tuvaleti. Orası Moni'nin küçük tuvaleti. Evet. Evet Moni. Çok da rahatsız etmek istemiyorum seni. Tatlım. Masmavi gözleri var arkadaşlar ama arada bir böyle kıpkırmızı oluyor. Dediğim gibi benim e, diğer şımarıkla apaynı arkadaşlar. Aynı böyle o da bembeyaz, kar gibi bembeyazdı ve masmavi gözleri vardı. Aynılar arkadaşlar. Bakın çok şeker ya, çok seviyorum. Kızım için aldım. Benim aşkım için aldım, canım yavrum için aldım. Bir öncekini e, oğlum için almıştım. Birçok hayvan besledik arkadaşlar evde. E, henüz daha kedi veya köpeğimiz olmadı. Yani şu anda ben apartmanda yaşıyorum. E, böyle kedi veya köpek çok istemiyorum o bakımdan. Yani şimdilik Moni ile idare edeceğiz. İlerleyen zamanda bu evden çıkarsak inşallah bahçeli evimiz olursa köpeğimiz de olabilir. Evet. Veya kedimiz, bilemiyorum. Kediye karşı aslında e, biraz soğum ama e, kız kardeşlerim de falan var. Onlar e, beslemeye başlamışlar ve ben burada arkadaşlarımda da görüyorum. Yani son yıllar millet aşırı derecede hayvansever oldu e, ve herkesin evinde neredeyse illa bir hayvan var arkadaşlar. Yani illa köpekler zaten meşhur, herkeste var hemen hemen. Yani tavşan falan çok nadir. Canım. Aa, çok akıllı bu ya. Gerçekten çok akıllı. Kakasını yapmış. Evet. Merhaba. Sakın. O zaman biz de çekime ara veriyoruz. Canım. Moni.
Arkadaşlar videomu sonlandırıyorum. Ee, çok kısa bir çekim oldu. Moni gel bak. Gel. Seni çekiyorum ama ben gel. Gel tatlım. Kızım gel.
Hiçbir şey olmamış gibi konuşacak mıydın kızına?
Moni. Moni.
Bir şey yapmamışsın.
<laughs> Yok. İnat etti, gelmiyor arkadaşlar.
Verdim.
Gelmiyor. Evet.
Ya işte orada kızı.
Oldu arkadaşlar, o zaman ben kapatıyorum şimdi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Moni'nin devamı gelecek. Hoşça kalın arkadaşlar.